Evet, sıra geldi node'u oluşturmaya. İlk olarak node'u yazacağız. Sonra yükleme ve çalıştırma kısımlarını göreceğiz. Sonraki aşamada nesne yönelimli diller ile e, geliştirilmiş halini yazacağız. Ve en son elde edeceğimiz şey bir taslak olacak. Bu taslağı da tüm kurs boyunca kullanacağız. Evet, çalışma alanımızdaki e, paketi açıyoruz. Evet, burada e, paket ismiyle aynı isimde bir klasörümüz vardı. Onu açıyoruz. Buraya e, ilk deneme diye bir ilk not diye bir klasör açalım. E, dosya açalım. İlk not nokta py. Evet, şimdi bu dosyayı düzenleyebiliriz. Evet, e, burada ilk başta her zaman yazmamız gereken interpreter satırı, ardından e, R C L Py'ı import ediyoruz. Evet, ondan sonra e, main fonksiyonunu çağırma kısmını yazalım. Burada main'i çağırdım. Şimdi main'i tanımlayalım. Evet, main argüman kısmını boş bırakacağım. None olsun. Evet, burada önemli bir fonksiyon var. R C L Py init. R C L Py init birazdan açıklayacağım. Burada onun argümanını da main argümanını atayalım. Ve R C L Py shutdown var yine. O da önemli bir fonksiyon. R C L Py init e, programı başlatan ve R C L Py shutdown'da sonlandıran e, fonksiyonlar. E, şu an program bu haliyle çalışıyor durumda fakat herhangi bir iş yapmayacak. Bir node oluşturalım. Tabii onun için önce node'u çağırmamız lazım. Node class'ını eklememiz lazım.
Evet, burada node'a isim verelim. Node'un ismi ilk olsun sadece. İlk node'umuzun ismi burada. Ee, şu an program çalıştırıldığında başlatılıyor. Node oluşturuluyor ve kapatılıyor. Node'umuzun herhangi bir görevi yok. Node'umuza bir görev verelim. Burada yazı yazdıracağız ekrana. Yazının türü info olarak belirlendi. Yani infoyu değişebiliriz ileride. Birazdan nerede göründüğünü göreceksiniz. Mesela yazı olarak da merhaba Özge yazalım. Evet, program ee, tekrardan bir göz atıp çalıştırmaya geçelim. Evet, başlatılıyor. Init'le, daha doğrusu ilk başta main çağrılıyor. Init başlatılıyor. Node oluşturuldu. İlk isimli node. Ardından e, ekrana yazı yazdı ve node şey program kapatıldı. Evet, kod tamam. E, node oluşturuldu fakat henüz çalıştırılabilir değil. Çünkü daha e, tamamlanmış değil. Sadece dosyanın içinde oluşturuldu. Orada e, node ismi ile dosya ismi aynı olmamalı. O yüzden sadece ilk yazdım. Buraya e, çalıştırılabilir olması için, executable olması için yazıyoruz. Evet, yeşil olunca executable olduğu anlamına geliyor. Bu daha önceden olan dosya bu. Henüz executable değil zaten. İçinde de bir şey yok. E, yeşil olması az önce yaptığımız bu işlem yeşil olmasını, yani executable olmasını sağladı. Şimdi çalıştırabiliriz. Evet, gördüğümüz gibi çalışıyor. Fakat sadece bir kez yazdırdı ve kapattı. Şimdi biz bir R C L P I spin ekleyeceğiz. Birazdan açıklayacağım yazdıktan sonra. Evet, bu fonksiyon önemli çünkü ileride yazacağımız tüm programlarda kullanacağız. E, ne yapıyor peki? Programı canlı tutmaya yarıyor. E, ileride publisher'lar, yani yayınlayıcılar, e, subscriber'lar, servisler, servisler işin içine girince bu spin fonksiyonu çok önemli olacak. Çünkü o zaman e, bir istek ve tepki gerekecek. İstek gittikten sonra tepkinin gelmesini spin fonksiyonu sağlayacak. Programa, programa göz atalım. R C L P I ile e, main ile çağrıldı, init ile başlatıldı, node oluşturuldu, ekrana yazı yazdırıldı ve burada bekleyecek. Shutdown'a geçmeyecek, program kapatılmayacak. Deneyelim. Tabii bir daha Ha, kaydetmemişim. Evet, gördüğümüz gibi ee, herhangi bir kapanma yok. Burada spin'de bekliyor şu an. Ben kontrol C ile kapatırsam shutdown'a geçiş yaptı ve kapatıldı. Evet, biraz ee, daha antrenman yapıp bu ee, biraz daha kendimizi geliştirdikten sonra bu fonksiyonun önemli görevlerine daha çok değinebiliriz. Peki e, şu an bu node'u nasıl çalıştırabiliriz? Bu şekilde bütün node'ları tek tek elle mi çalıştıracağız? Hayır, bu hiç e, kullanışlı bir yöntem değil. O yüzden karmaşık program, programlarda da kullanabileceğimiz bir yöntem gerekli. O yüzden setup nokta py dosyasına giriyoruz. Buraya e, bu bahsettiğim yöntemi oluşturabilmek için bir execute dosyası oluşturacağız. Bunu oluşturuyoruz. İsmi ilk exe olsun. Burada e, onu yazdıktan sonra e, paketin ismini yazıyoruz. Paketimizin ismi burada Python package. Nokta koyup e, dosyanın ismini yazıyoruz. Evet, e, dosya hangi paketten hangi dosya ve hangi dosyadan da hangi fonksiyon olacak? Main fonksiyonu. Çünkü tüm programı main'e yazdık. Evet, burada e, bir execute dosyası oluşturmamıza yarıyor bu script. E, burada e, paketin ismi e, ile execute dosyasının ismi, exe dosyasının ismi ve pardon paketin değil e, programın ismi, dosyanın ismi ile ve de node'un isimleri aynı olmaması daha iyi. Evet, bu aşamadan sonra yeni yönteme bakalım. Burada e, çalışma alanımıza gidip colcon ile colcon ile özel kendi e, kendi e, paketimizi seçip onu kuralım. Paketimizin ismini yazıyoruz ve Enter'a basıyoruz. Burada kendi paketimizi kurdu. Ardından burada e, install klasörüne gidip oradan paketimize, oradan lib'e, neden lib? Burada e, lib'in içinde olduğu yazıyor.
Buradan evet tekrardan pakete, evet e, burada görüyoruz e, dosyamızı. Çalıştıralım şunu. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde de çalıştırabiliriz. Bu şu an exe dosyasını çalıştırıyoruz. Yani şurada oluşturduğumuz ilk exe nereden çağırdı? Paketten, e, daha sonra dosyadan, sonra fonksiyondan çağırdı. Fonksiyon da burada node oluşturdu ve e, az önce nasıl çalışıyorsa şu anda aynı şekilde çalışıyor. Kontrol C yapıp kapattım. Evet, gördüğünüz gibi bu e, iki yöntem de e, biraz uzun. İki farklı şekilde node çalıştırmayı gördünüz ama ikisi de uzun. İkisini de kullanmayacağız. Onun yerine e, R O S ikinin kendi e, fonksiyonu var. Onu kullanacağız. Şuradan göstereyim. Tekrardan ana, şey, ana çalışma alanımıza gidelim. Burada R O S iki run yazıp paketin ismini yazıyoruz burada. Python package ve daha, daha sonra dosyanın ismini yazacağız. İlk, ilk exe diye. Ve Enter'a bastığımızda sorunsuz çalıştığını görüyoruz. Pardon, burada executable'ın ismi yazılıyor. Dosya isminden sonra. Evet, bu yöntem gördüğünüz gibi en kolay oldu. Bundan sonra bu yöntemi kullanacağız. İleriki aşamalarda çünkü programlar gitgide karmaşıklaşacak ve bu yöntem en kolay olacak bizim için. Hızlıca şu an üstünden geçersek bir Python dosyası oluşturduk. Sonra R C L Py'yi ekledik. Bu satırda node oluşturuldu. R C L Py eklendi, node oluşturuldu. Ardından e, çalıştırdık ve bir diğer çalıştırma yöntemiyle exe dosyasıyla çalıştırmayı denedik. Exe ile de çalıştı. Ee, evet, exe dosyasının isimlerinden bahsettik. İsimler e, aynı olmasın, node ismi, dosya ismi ve exe dosyasının ismi aynı olmaması gerektiğini söyledik. Evet, e, daha doğrusu gerekli olmaması gerektiği değil de e, olmak zorunda değil diyelim. Çünkü bu başlangıçta e, karıştırılan e, mevzulardan, konulardan biri. Yani hangisi hangisiydi diye daha kolay anlayabilmek için farklı isimler koymak daha iyi olacaktır. Evet, şimdi ilk node'u oluşturup yükleyip çalıştırdınız. E, şimdi bu yapıyı nasıl nesne yönelimli programlara nesnelerin dillerle, yani O O P ile çalıştırabileceğimizi, geliştirebileceğimize bakalım. Çünkü O O P ile e, O O P R O S iki'yi yazarken önerilen yazım şekli ve ileriki aşamalarda işimizi çok çok kolaylaştıracak.